Gece yüz elli T L on iki kuruşa siz ve aileniz sağlık hizmetlerinden faydalanabileceksiniz. Gelir testinizi yaptırın, sağlığınızı ihmal etmeyin. Sosyal Güvenlik Kurumu.
Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Exposide Global kurucusu Zeki Ansin. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, e, bin dokuz yüz seksen üç Konya doğumluyum. Üniversite hayatına kadar Konya'da yaşadım. E, uluslararası ilişkiler okudum bu arada. iki bin iki iki bin yedi yılları arasında İngiltere'de yaşama fırsatı buldum. Bir süre orada kaldım. E, dönüş yaptıktan dört ay sonra iki bin sekiz yılında ilk ithalatımı gerçekleştirerek dış ticaret hayatına girmiş bulundum. O günden bugüne e, kırk beş farklı ülkede satış, pazarlama, proje yönetim ve danışmanlık üzerine e, fiilen bulunarak işler yaptım. E, son olarak şu anda aktif bulunduğum e, yine Konakri'de e, ortağı olduğum bir tatil köyü projemiz var. E, buna ilaveten hem Türkiye hem de Almanya'da kurduğumuz e, Exposide Global şirketimiz var. Bununla e, işletmemize devam ediyoruz, çalışmamıza devam ediyoruz.
Çok tebrikler ve başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki. Exposide Global olarak e, biz dünyada kabul görmüş, e, ne derler, ticari cazibesi olan bölgelerde e, paylaşımlı ticaret merkezleri kurarak üreticilerimizi, sanayicilerimizi bu merkezlerde çok cazip koşullarda fiziki konumlanmalarını sağlıyoruz. Uçtan uça onlara e, hizmetler sunuyoruz. Yani bir e, sunum alanından faydalanabilecekleri personele, e, satışa hazır ürünlerini depolayabilecekleri alandan işte satış sonrası hizmeti verebilecekleri tüm sistemlere kadar uçtan uça bir e, paket haline getirip bu hizmetten bu firmaları e, faydalandırmak istiyoruz. Bunun için bir proje başlattık. <clears throat> Exposide inovatif bir sistem, e, paylaşımcı ve e, kar gözetmeyen, yani kar e, aramayan, yani bir katılımcısı satış gerçekleştiğinde e, ondan bir komisyon talep etmeyen, sadece hizmet sağlayan bir sistemdir, bir kurumdur. E, burada amacımız firmalarımızın e, ihracatını ve yeni pazarlara girmesini kolaylaştırmak. Bizim ülkemizde ihracat yapmak biraz zor oluyor.
E, yeni pazarlarda özellikle e, uzaktan satış yapmak, uzaktan pazarlama yapmak biraz güç oluyor. E, biz bunu daha çok e, firmalarımızın yerinde hizmet sağlamalarını, sunmalarına e, teşvik etmeye çalışıyoruz. Bu konuda devletimiz de ciddi e, teşvikler ve e, yardımlar yapıyor zaten ama e, fiziksel konumlanmada bu yeterli olmuyor. E, fiziksel konumlanma için de biz de böyle bir e, sistem geliştirdik. Dedik ki siz firma kurmayın, bu tip bürokratik veya e, maliyeti yüksek işlere girmeden adeta bir demo versiyonu gibi bizimle beraber bu pazarlara girin, e, yeni müşteriler edinin, orada ürünlerinizi orada konumlandırın. Daha sonra dilerseniz e, kendi bireysel yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bu konuda size biz destek oluruz. Ama e, bizimle de devam etmek isterseniz bunu e, sürdürebiliriz diyoruz. İlk etapta Batı Avrupa'yı merkezlemek adına e, ilk ticaret merkezimizi Almanya'da kurduk. Saarland eyaletinin e, Überherrn şehrinde. Buranın e, coğrafi bir lojistik konum özelliği var. Avrupa'yı bir e, çember içerisine alırsanız tam merkezine denk gelen bir e, lojistik lokasyon. Burada başlama sebebimiz e, firmalarımızı sadece Almanya içerisinde değil, e, diğer çevre ülkelere de yakın konumda olmasını sağlayarak hem müşterilerine yakınlaşma konusunda hem de e, lojistik termin hızını e, elde etme konusunda avantaj sağlamalarını istedik. E, orada bin beş yüz altmış metrekare bir kapalı alanımızda bir pazar yeri kurarak e, başladık. Öyle söyleyeyim.
Harika, çok tebrikler. Hizmetlerinizin sunduğu avantajlar nelerdir? Sizi rakiplerinizden ayıran özellikleri biraz daha detaylı anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi bizim e, aslında avantajın başına şöyle bir e, cümle eklemek gerekir. Biz aslında e, firmalar olarak globalleşmek istiyorsak ürünün yanında hizmet de üretmek zorundayız. Yani sadece ürünü üretmek artık yeterli kalmıyor, e, yeterli olmuyor. Bunun yanı sıra hizmeti de üretmek gerekiyor. Yani bu işin sadece satması değil de sattıktan sonraki kısmını da iyi organize edebilmek gerekiyor. Yoksa e, önemli pazarlarda yer edinmek çok güç oluyor, çok zor oluyor. Müşterilerin en çok beklentisi de zaten bu yönde oluyor. Tabii ki biz de e, Exposide olarak katılımcılarımıza bu, bu tip avantajları sağlamak istedik. Nasıl? Dedik ki sen bu hizmeti üreteceksin. Bunun için o firmada, e, o özür diliyorum, o bölgede, o ülkede işte bir şirket kurmana veya ciddi yatırımlar yapmana gerek yok. Ee, en büyük avantajı bence bu. Bir diğer avantajı ise bu sistem paylaşım ilkesi üzerine kurulmuş bir sistem.
Paylaşmak demek yani e, bir yerde, bir alanda birden fazla firmanın birbirlerine rakip olmamak kaydıyla birden fazla firmanın aynı yere lokalleşerek e, bir hizmetten hepsinin faydalanabilmesini sağlamak. Bu da oldukça ekonomik hale getiriyor. Bir örnek vermek gerekirse, örnek olarak verelim. Gaziantep'te bir mobilya firması İstanbul'da bir mağaza açmak istiyor. Şimdi bunun fizibilitesini yaptığında e, kabataslak diyelim bunun giriş maliyeti bir milyon T L. Şimdi bu firma bir milyon T L'yi e, ödeyebilecek olsa da çekimser davranıyor. Çünkü e, o pazarda işte İstanbul'da yer edinebilmek, e, bunun devamlılığını sağlayabilmesi için e, yine bir kapital gerekiyor. Devamlı arkadan kaynaklaması, desteklemesi gerekiyor. E, ne yapıyor bu firma? Çekimser davranıyor. Sonra e, diyelim ki Uşak'tan bir halı firması diyor ki ya sen madem böyle bir şey düşünüyorsun, e, ben de katılayım. Sonuçta birbirimizi tamamlıyoruz, rakip değiliz. E, e bu payı bölüşelim. Ne oluyor? bir milyon T L'lik bir yatırım başlangıç sermayesi beş yüz bin T L'ye düşüyor. E buna Trabzon'daki bir dekorasyon firmasını eklediğinizi düşünün. E, üçe bölünüyor. Yani bunu e, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Sonuçta bir yapı içerisinde birçok firmayı buluşturmuş oluyoruz. Aslında e, günümüz ticaret sistemi de birazcık buna dönmeye başladı. Çünkü maliyetler çok yüksek. Bulunmak zorundasınız, orada olmak zorundasınız. E, ve e, bir türlü başaramıyorsunuz. Yani o girişi yapamıyorsunuz. İşte Exposide aslında bunu sağlıyor. Bir alan içerisinde birden fazla e, firmayı konumlandırarak onlara ortak çözümler sunuyor. İşte personelinden depolamasına, operasyonundan e, oradaki bütün kaynakları kullanmasına kadar her şeyi bölüştürdüğü için e, inanılmaz ekonomik e, avantajlar elde etmiş oluyor ve burada e, prestijini, firmasının ve markasının prestijini o bölgelerde konumlanarak hem arttırıyor hem de yeni pazarlar açmış oluyor kendisine.
Çok güzel. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii. Biz e, firma olarak e, yakın gelecekte aslında ticaret sisteminin biraz daha değişeceğine inanıyoruz. Son zamanlarda konsine satış e, sözleşmeleri artmaya başladı. Nedir bu konsine? Yani artık toptancılar eskisi gibi e, toptan bir ürün alıp onu stoklayıp bitirene kadar tutmak yerine artık e, toptancılar şunu söylüyor. Diyor ki sen ürününü getir, burada sergileyelim. Satılanlar satılsın, satıyan, satılmayanları sana iade edelim. Artık birazcık buna dönmeye başladı ticaret. Ve biz bunun e, gün geçtikçe artacağına inanıyoruz. Çünkü e, çok fazla rekabet var, çok fazla muadil ürün var. Toptancılar da artık ciddi yatırımlar e, tek bir ürüne veya tek bir firma üzerinde yapmak istemiyorlar.
Bu da hem firmanın hem de toptancının dezavantajına geliyor aslında. Ee, biz de Exposide, bir de en önemli bir konu da artık üreticiden tüketiciye kavramı daha çok oluşmaya başladı. Artık e, arada aracıların e, eklemeleri biraz e, ürün maliyetini, ürün fiyatını arttırdığı için artık e, beklenti ve e, işleyiş aslında daha çok üreticiden toptancıya dönmeye başladı. Şey, özür diliyorum, üreticiden tüketiciye dönmeye başladı. İşte bu bağlamda e, biz de Exposide olarak sadece yurt dışında değil, aslında yurt içinde de e, bu oluşumun sadece Exposide değil, farklı firmalar da yapabilirler ki yapacaklarına inanıyorum. E, artırarak bunu devam ettirmelerini öngörüyoruz. Şimdi bu bağlamda da e, misyon olarak Exposide altyapısını, zeminini hazırlayıp sistemini kurup, çünkü burada çok fazla soru işareti var. İşin operasyonel e, içeriğine girdiğinizde e, bambaşka bir dünyayla karşılaşıyorsunuz. Böyle e, su üstünden konuşması kolay ama içi gerçekten doldurulması gereken bir süreç. Biz de e, tecrü-, hala tecrübe edindiğimiz şeyler var. Çok profesyonel bir ekiple altyapısını çi-, e, hazırladık ama e, ne kadar hazır olursanız olun devamlı bir şeyler çıkıyor karşınıza. İşte biz de bu sistemin kurulması aşamasında, e, bu sistemin yaygınlaşması aşamasında çalışmalar yapıyoruz. E, umuyoruz ki yakın zamanda bunun daha çok böyle e, toplum karşısında kabul görmüş, kalitesine inanılan, e, onun altında bir güvence sağlayabileceği bir çatı oluşturup Exposide'ı bütün dünyada yaygınlaştırmak. Direkt üreticiden tüketiciye pazar yerleri kurarak e, ticareti bambaşka bir boyuta taşımak.
Hedefinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Ekibinizde yer almak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi bu e, biz mesela e, katılımcılar arasında bir sektör ayrımı yapmıyoruz. Çünkü üreten herkesin ihracata ihtiyacı var. E, o yüzden e, gruplamak, sınıflamak yanlış olur. Sadece diyoruz ki işte mont üreten bir kişi Afrika pazarına girmesin diyoruz. Ama e, kendimize bir rakip oluşturacaksak ve bir rakip olması gerekiyorsa bu insanların da e, her şeyden önce ilk başta bir güven çatılarını oluşturmalarını rica ediyoruz. Yani neden? Çünkü e, Türkiye olarak da aslında dış ticarette, dış pazarda e, kurumsallaşamadığımız, gerekli servisi, hizmeti veremediğimiz yerlerde maalesef e, Türk malına veya Türk e, iş insanlarına bakış açısı olumsuz oluyor.
Maalesef. Maalesef.
Yani bir firmanın yaptığı bir hatayı e, diğer firmalar ödüyor bedelini. İşte bu bağlamda eğer e, bir işe girişmek istiyorsak Gerçekten altyapısını iyi hazırlamak, bu güven unsurunu iyi oluşturmak ve hizmetin devamlılığını iyi sağlamak gerekiyor.
Kesin.
Hani burada profesyonel olmak şart her zaman.
Güvenilir olacak, şeffaf olacak, etik değerler, bunlar önemli.
Güveneceksiniz. Sonuçta e, bizim de en büyük hatamız bu.
Ekip de öyle olmalı.
Evet, mesela e, bir e, yeni bir ilaç firması bir ürün üretirken ürün maliyetini aslında kullandığı, içerisinde kullandığı malzemeye göre belirliyor veya bunda kullanacağı makinalara göre belirliyor. Halbuki e, bir ilaç firmasının onunla paralel olarak o ilaca duyulması gereken güveni de inşa etmesi, kurması gerekiyor. Yani maliyetin aslında bunu da eklemesi gerekiyor. Burada yanlış yönlendirildiği için ilk başta ürün üretiyor, sonra bir iki kişiye denettirip e, e, hadi, hadi bunu pazara sürelim, böyle maalesef olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bakış açısından çıkıp aslında nasıl mesela e, Amerika'da bir firma küçük veya büyük fark etmiyor.
Olmaz tabii.
Bir ürün üretirken nasıl ki bütün dünyayı hedef alarak bu ürünü üretiyor. Yani sadece ben Amerika içinde satarsam bana kafi yeter demiyor. Bir ürünü nasıl ilk başta globalleştiririm?
Evet.
Bu ürün o pazara hemen nasıl gireri inşa ederek bir şeyler başlıyor.
Tabii.
Bir şeylere başlıyor. İşte Türk üreticilerimizin de aslında bu denli e, vizyon sahibi olup e, bir şeye başlarken hani çok kapsamlı düşünmeleri gerekiyor. Sadece bir ürünü üretmek maalesef yetmiyor.
Geniş bir perspektiften bakacaklar. Çok önemli. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, evet var. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Birkaç tane mesajım var. Bir tanesi e, tabii ki ihracat yapmak. Yani ihracat payımızı arttırmak. Bir ürün üretiyorsak sadece lokal pazarda, iç pazarda değil de bunu kesinlikle ihracata dönük olmasını e, sağlamak gerekiyor. E, burada da artık e, ne derler? İhracat bir firmanın prestij unsuru değil, aksine bir elzemidir. Yani e, bir ürün üretirken muhakkak dış pazarda da bu ürünü konumlandıracak şekilde üretmesi gerekiyor. E, bu benim kişisel danışmanlık tecrübemden edindiğim e, bir şey, söz, bir cümle. E, bir diğeri toptancılar ve aracılarla girmekte zorlandıkları pazarlarda ümitsizliğe kapılmamaları gerekiyor. Çünkü son kullanıcı diye tabir ettiğimiz bir unsur var ve bu unsur için ürün e, çok farklı. Toptancının bakış açısıyla e, kullanıcının bakış açısı çok farklı. Burada umutsuzluğa kapılmak yerine son kullanıcıya nasıl daha kolay ulaşabiliriz'i e, profesyonel kişilerce veya kurumlarca daha iyi değerlendirip giriş yapmaları gerekiyor. Asla şu pazarda bizim ürünümüzün yeri yok denmemesi gerekiyor. Ee, bir diğeri Paylaşmaktan çekinmemeliyiz. İşte bizim Exposide'ın zaten kurulma ilkesi bu. Yani paylaşıyoruz. Oradaki oluşan bir nasıl maliyeti paylaşıyoruz. Yurt içinde de firmalarımızın aslında yurt dışından gelen bir talebi kendisiyle alakalı olmasa bile karşılamaya çalışması e, o ürünle alakalı bilgisi olmadığı için e, problemlere, kalite problemlerine e, sebebiyet veriyor ve bu da bizim işte Türk insanına, e, Türk iş insanına bakış açısını yurt dışında çok olumsuz etkiliyor. Bunun yerine yani sizinle alakası olmayan bir şeyse de bunu paylaşarak alakalı kişilerce bir çözüm üretip müşterinize o şekilde sağlamaya çalışmanız e, daha akılcı olacaktır. E, çünkü e, çok ciddi bir itibar e, problemimiz var yurt dışında.
Maalesef. Yanlış bir kötü ön yargı ve imaj.
Kesinlikle. Yani burada e, gerçekten artık çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesin.
Yani bugün tabii ki yani bugün İtalya dediğimiz bir ülke e, artık e, Made in Italy, yani e, Türkiye'de e, özür diliyorum İtalya'da üretilmiş yazmasına bile gerek kalmıyor.
İspatlayacağız kendimizi. Tabii bir markaya
Bir ürünü Çin'de dahi ürettirse üzerine yapıştırdığı bir bayrak e, renkleriyle e, bizim çok çok önümüze geçebiliyor.
yetiyor. Kalitesi.
İşte burada biz aslında ürünü değil ülkeyi pazarlamamız gerekiyor ilk başta.
Tabii. Doğru.
E, bu bağlamda ben e, üreticilerimizin, iş insanlarımızın e, daha duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani e, burada çok problem yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Ben bizzat e, bunun şeyiyim.
Çok maalesef. Hı hı.
Son olarak da tabii ki ürün kalite e, algısı bu pazarda yerini bulabiliyor ama biz bunu işte az önce geldiğim konuya e, değineceğim. E, bu ürün kalite algısını e, yaratabilmek için, oluşturabilmek için e, ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl evimize bir misafirimiz geldiğinde e, normal yaşam yaşadığımız gibi e, yaşamayız. Daha rahat oturamayız mesela, evimizde misafirimiz var. Daha dikkatli oluruz. İşte e, yurt dışında e, iş yapmak da böyle bir şey aslında. Daha dikkatli olmak gerekiyor. Sadece kendisini değil aslında temsil ettiği ülkeyi ve o ülkede üretilen diğer ürünleri de temsil ettiğimizi unutmamamız gerekiyor. E, en büyük problemimiz bu.
Maalesef.
Evet.
Zeki Bey, harika bir sohbetti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Çok ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.